Bir dakikada Gazali, İnsan vücudunda olan ilahi hikmetler. İmam Gazali der ki, insanın bedeninde çok sayıda damarlar, sinirler ve kemikler vardır. Her birinin sıfatı ve şekli ayrıdır. Her birinin görev ve gayesi başkadır. Oysa sen bunların hepsinden habersizsin. Sen ancak elin tutmak, ayağın yürümek, gözün görmek ve dilin konuşmak için olduğunu anlarsın. Fakat gözün 10 tabakadan oluştuğunu ve bir tabakanın eksik olmasıyla görmenin kusurlu olacağını bilmezsin. Yine her tabakanın niçin yaratıldığını görmek için ona niçin gerek duyulduğunu anlamazsın. Ciğerin, mideye gelen çeşitli yemekleri kana çevirip 7 uzva gıda olarak sunduğunu, ciğerde oluşan kandan bir tortu, lenf, meydana geldiğini ve dalağın onu mideden çekip attığını, öd kesesinin vazifesi o kanda oluşan safrayı topladığını bilmezsin. Kan ciğerden çıktığında ince ve kıvamsızdır. Böbreğin vazifesi kanın suyunu almaktır. Böylece kan safrasız ve lenfsiz olarak damarlara akar. Bu üslup üzere insanın dışındaki ve içindeki parçalarının her biri bir iş için yaratılmıştır. Bunlarsız beden kusurlu olur. Bu anlatılanlardan başka, insana alemin küçük bir örneği demek doğru olur. Çünkü alemde yaratılan her şeyin bir numunesi insanda vardır. Kemikler dağlar, ter yağmur, kıllar ağaçlar, beyin gök, duyu organlar gökteki yıldızlar gibidir. Bu hususun izahı uzundur. Devamı için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.